Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tricky Castle oynayacağız ve arkadaşlar kırk üçte kalmıştık.
kırk üçüncü level.
Arkadaşlar Arkadaşlar burada böyle butonlar var arkadaşlar. Bunlara siz yani oyunu oynadıysanız lütfen yazmayın hikayeyi. Ee,
Ne yapıyorsun onu anlatman lazım şimdi.
yorumda. Ee, ben şimdi bütün bir butonlara basayım da bakayım ne oluyor. Arkadaşlar ben şimdi bütün butonlara basacağım. Şuradan, şuradan bir şey mi geldi? Yok. Tamam arkadaşlar.
Şimdi butonlara evet.
Buradaki buradaki şeylerde bir şey vardır bence. Şöyle. Dur ben şuna bakmadım. Şuradan geçiliyor mu? Geçilmiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan da bakalım bir geçiliyormuş yok.
Kapıyı mı açman gerekiyor?
Galiba. Açmam gerekiyor.
Bir, iki, üç.
üç, dört, beş. bir. Dur. Galiba anladım.
Hint al.
iki, üç,
Sırayla hepsine gidip evet.
dört, beş. Açılmadı. Arkadaşlar siz çözdünüz mü?
Nasıl olacak şimdi? Bunların bir hangisi oğlum? Belli değil. Bak bu dört. Bak numaraları yazıyor orada. Bak bak bu bir. Bak ben sana göstereyim şimdi.
Nerede ya?
Bak burada bir çizgi var önünde şu. Bu bir. Gördün mü? Bu üç, bu iki. Bak iki tane çizgi var. beş. Görmüyor musun? Anladın mı?
Orada.
bire bastım bak şimdi. Hala görmedin mi?
Hayır.
iki. Oğlum bak iki tane böyle gri şey var ya. Çizik. Bak burada V'ye benziyor.
Hmm.
Görüyor musun?
Hı hı.
Şimdi bu ikinciydi. Bak burada üç tane var. Gördün mü?
Hı hı.
Bu üçüncü kapı. Bu dört. Anladın mı şimdi?
Hı hı.
Bu da beş. Ya al bakayım.
Açtı. Arkadaşlar çözdü. Benim işte demiyorum. Bu ne ya? İlk önce şunu alayım.
Aldın. Burada kapıdan kapıdan
Ana! Üstüne bastım oldu arkadaşlar. Bu ne yaptı?
yine geri.
Aa, kapı açıldı.
Oo.
Kolaymış ha.
Oo, hayaletler.
Ana.
Bunu nasıl yapacaksın oğlum?
Bakacağız.
Aha.
Aa, o gülüyor. Oradaki hayalet gülüyordu.
O zaman gülüyorsa o demek ki ötekilerden farklı.
Evet, gördün mü, oradaki gülüyordu. Burada.
Gördüm.
Bu.
Ana.
Ana.
O seni götürüyor mu?
Evet.
Atla üstüne bir daha.
Aa, bekle.
Oo, iyiymiş.
Kolaymış ama.
Kolay. Ana şimdi bir de geri gideceksin onlara değmeden. Gene gülenin üstüne mi atladın?
Niye? Bak.
Bak bak onu da illa alacaksın ama şimdi yanarsın.
Yanmazım yanmazım.
Kaç. Uuu. Aferin.
Arkadaşlar yaptım, gördüm.
Aferin o. Bayağı geliştirmiş.
Bu ne ya? Bunu yine mi yapacağım?
Düşecek kafana.
Kafana. Hı? Hızlı hızlı koşarak atlayıp alacaksın onu herhalde düşmeden. Yeniden yap. Direkt hiç durmadan git öyle. Yere düşmeden olmadı. Geri gidiyorum bak. Dur bakmam lazım. Bütün dikenler iniyor aşağı. Burada bir yer var.
Hiç zannetmiyorum.
Zannetmiyorum.
Bak burada mavi.
Tamam mavi de ne işe yarıyor ki o?
Ben bilmiyorum.
Bir geri geri dur bakayım ne yazıyor?
Ana! Çektim öyle mavi şeyi.
Parmağınla mı çektin?
Evet. Bu ne ya?
Bir sürü kapı var. O şeyleri niye almıyorsun yarasaları?
E bulmaya çalışıyorum yarasanın yerlerini.
Oğlum bununla ne yapacağız?
Kapılardan labirent.
Bunlar da labirent ama mutlaka bir şey vardır yine. Hı. Şansa mı geldin oraya? Nereden anladın?
Şanstan geçtim. Burada yazıyor ya, bitti. Ondan sonra şanstan geçtim. Oy ben... Aa, buldum.
Ha, şimdi oradan çıkıyorsun.
Dur, oradaki yarasayı almadım.
Niye alman mı gerekiyor? Oğlum şimdi bir daha gidemeyeceksin oraya. Sen en iyisi buraya kadar gelmişken devam et.
Bu ne?
Oh, iyi oyna bakalım.
Bu seni öldürmüyor.
Hani öldürmüyordu? Üstünden atlayamıyor.
Ana! Üstüne basıyorum bak.
Görünmez oluyor. Eli parmağını üstüne getiriyorsun. Görünmez oluyor.
Ondan sonra geçiyorum. Birazcık da sen, sen oyna.
Ama ben çok acayip oynarım.
Ana.
Burada kapıyı mı açacağım? Ha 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 tamam tamam buldum.
Burada şimdi oklarını gösterdiği şekilde gideceğim. Bir ileri, bir yukarı, bir yukarı, bir yukarı daha, bir ileri, bir geri, bir geri daha.
Açıldı.
Görüyor musun? Babanın kafası da çalışıyor. Senin kadar olmasa bile.
Hı hı.
Aha.
Sen bunu çözemezsin.
Hayalet bekliyor.
Sen bunu çözemezsin.
Kapıdan, kapıdan gitsem.
Galiba ben biliyorum ben.
Ha?
Galiba ben biliyorum ama ama.
Ha?
Hayalet seni öldürüyor.
Ana. Aa, gördün mü? Hareket de o da benimle hareket ediyor. Tuzak mı o şimdi?
<laughs> Arkadaşlar çok iyi çözdü. Bayağı iyi çözdün ha.
Bir daha geri, geri gideyim bakayım burada ne vardı. Ha, bu o şekilde geliyor. Gitsene. Gitsene arkadaşım.
O zaman o sade gidiyor.
Bu ölüyor mu buraya düş? Ölüyormuş. Denemem gerekiyordu oğlum.
Yapabilir miyim?
Ya bir dakika ama önce bir tane de ben... Anam.
<laughs>
Üstüme üstüme geliyor ya.
Sen yapıyorsun ki.
Aa, bak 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 şimdi ne bu? Aklıma bir şey geldi sanki.
Geri git.
Yapıyorum değil mi?
Yapamazsın.
Hmm, bak şimdi bak.
Yanlış.
Niye yanlış? Bak şimdi.
Bak şimdi bak.
Şimdi gidiyoruz. Uf.
Şimdi ne yapacaksın?
Bu kapıdan gireceğim. Şimdi anahtarı al. Ya gördün mü?
As aslında o taraftan açıyorsun.
Buna kafa derler. Kafa. Dur dur, o nereye gidiyor?
Ya bunu sen hiç çözemeyeceksin. Bunu sen hiç çözemeyeceksin.
Altından geçsem ne olacak? Ha? Ana. Çok hızlı geldi oğlum bu.
Bu ne ya? Bunda bence bir numara vardır.
Önce bunu o, önce bunun üstüne gidemiyoruz. Bir daha gidemiyoruz. Yok. Doğru, bunu yukarı kal.
Ben biliyorum ama demeyeceğim.
Değil mi bakayım? Bir tane de ben yapayım. At. Anam ateş.
<laughs>
Aa. Şansa düştüm oraya.
Arkadaşlar şansa bakın ya.
Anam şu yarasaları alayım bari.
Ya çok şanslıydın ama. Bunu söylemeyecektim.
Ee şimdi
Şimdi geçebilirsin oradan. Oraya yine o şeye atla. Şimdi geç.
kafama düşmüyor mu daha?
Ya ama küçüldün.
Ha küçüldüm, iksiri içtim değil mi?
Evet.
Ha.
Ana.
Ne oluyor lan?
Bunu da biliyorum. Ya da yok. Nasıl olacak?
Evet.
Ah anladım anladım ama söylemeyeceğim. Anladım.
Anam bunlara değmiyor.
Anladım.
Belki şöyle atlayıp da bir şey yapalım.
Yapayım mı?
Dur oğlum.
<laughs>
Sen niye anladın?
Arkadaşlar.
Yap bakayım, ben anlamadım.
<laughs> Şöyle bir sesini daha da çok yapalım.
Ha, sesini açınca onlar yukarı mı gidiyor?
Evet.
Şimdi kapatıyorsun, aşağı iniyor. Oğlum sen de az üçkağıtçı değilsin ha. Bak sesini açıyor.
Arkadaşlar çözdüm.
Şimdi de kısıyorsun, öbür yöne gidiyor.
Evet.
Oo.
Çözdüm.
Şimdi kıs sesini oğlum.
Aa, çok kolay ya.
Anahtar bayağı yak yakında.
Ama ben ben de üç K
Ana.
ya tut mu?
Ha, tutuyorsun bir parmağından anahtarın üstüne, yoksa kaçıyor değil mi?
<laughs> Evet. Evet. Arkadaşlar par parmağınızla anahtarın üst.
Anahtar diyor ya, seninle oynuyor diyor.
Evet.
Onun için mecbur tutacaksın elinle. Hmm.
Geçtim.
Basitmiş.
Al.
Ben mi oynayayım?
Hı hı.
Oo, hep zorla, zorları bana geliyor ha.
Bunu sen çöze sen bunu çözemezsin.
Bu ne yaptı? Orayı açtı, orayı kapattı. Aa, bu niye geliyor? Abo.
<laughs>
Oğlum hemencecik yakaladı ya. Aa, bir dakika dur şimdi. Şimdi şu çeken şey onu çekmesi lazım. Ya efsane oynuyorum ya. Tamam da nereye gideceğim oğlum? Bunu ne yapacağım ki?
Arkadaşlar yanlış yapıyor.
Ben niye yanlış?
Arkadaşlar çok yanlış yapıyor şu an.
Ben bir yere gitmem gerekiyor. Bir şey var buraya.
E öbür tarafa bir baksana nasıl ne var orada.
Ne bileyim oğlum, burayı niye verdi ya?
E baba öbür tarafta belki bir şey vardı. O taraflara bakmıyor.
Bakacağım şimdi. Kapıyı açmam.
Ya arkadaşlar çözdü. Arkadaşlar çözdü.
Lan! Şşt! Tek tek gelin.
Adam çözdü.
Ana!
<laughs>
O da var. Şimdi bir daha hepsini baştan mı yapacağım?
Bana ver. Ben biliyorum.
Ama oğlum bakayım şimdi şunu bir dur.
Burada uçma şeyi var.
Bu yüz gibi şey mi?
Uçman lazım. Ama nasıl, çünkü bak.
Aa, başka bir şey yapacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce öbür hayaleti de bir ortadan kaldırabiliyor muyum bakayım. Ya Yusuf kafamı karıştırdın oğlum ya.
Ya bu adam çözdü.
Dur şunlara bir önce bir... Anam!
<laughs> Yapabilirim.
Yakalandım. Bir, yok, olmaz.
Bir lütfen.
İyi hadi yap bakayım.
Bak şimdi. Gel. Bir. İki.
Bak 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 bak. Ne yapacaksın oğlum orada? Ne? Oranın da üstüne mi zıplayacaksın?
E zıplayacağım, bunu alacağım.
Boş ver onu ya.
Hı. Bir dakika şurada.
Uç. Ne yapıyorsun?
Göreceğim ne yaptığımı.
Üstten mi getireceksin onları?
E yoksa bu taraf kapalı oluyor ya, buradan geçemezim.
Geçemez misin?
Geliyorlar. Kolayca geçiyorum. Problem yok. Yusuf Usta yine hep hep her şeyi çözdü.
Bak bak. O kapı ne? Gözlerin mi ağrıdı oğlum?
Hayır, gözlerim gözlerimi kaşıyorum. Öyle kaşımıyor.
Ben oynayayım sen kaşırken. Belki bir tane çözerim. Box diyor. Ne diyor?
Onu saklayacağım. O,
Bir yere çıkacağım ondan herhalde.
o box'u saklayacağım.
Aa! Tamam anladık. Saklayacağız da anahtarı bulmam lazım önce. Önce anahtar. Bu ne?
Hide the box.
Ne demek? Buradan mı açtık kapıyı yoksa?
Bu kutuyu saklayacağım. Çözemedim. Çözemedim.
Ne demek istiyor oğlum?
Arkadaşlar orada sona götürecek duvara, ondan sonra açacak merdiveni, ondan sonra kutu orada olacak, ondan sonra arkadaşlar gizli yere götürecek.
Kutunun arkası diyor. Bu ne merdiven gibi bir şey?
Ha? Yok, bir şey yok.
Bana bak.
Ya oğlum bu.
Çözmen için
Çöz beni diye bağırıyor diyorsun ha. Dur bir de şöyle deneyeyim.
bir tane bir tane hint vereceğim sana. Kendi kafamda.
İstemiyorum.
Box'u buraya getir ve merdiveni aç. Burada yazıyor ki sen bu kutuyu saklayacaksın.
Öyle mi yazıyor?
Evet. Şimdi bak.
Yukarı çıktı.
Git oraya.
Aa, sakladım.
Şimdi oradan gideceğin anahtarı alacaksın. Anahtar.
Ha, ondan sonra mı anahtarı veriyor?
Evet.
Ya oğlum sen bunu önceden oynamışsın.
Oynama. Bir YouTube'dan gördün mü bunu desen?
Bilmiyorum.
Bu level'i YouTube'dan gördüm.
Oo.
Bir rastgele bir level yazdım.
Bu ne ya?
Adam çözdü.
Ha. Anam değdim. Par Bak hemencecik çözdüm. Elinle tutuyorsun anahtarı. Sağa sola değdirmeden.
Galiba ben
Ya görebilsem göremiyorum ki.
ben yapayım. Yap, yapayım mı?
Göremiyorum ki oğlum.
E baba çünkü seninki senin parm
Aa, benim parmağım büyük. Hadi sen yap.
yine.
Değersin ha, dikkat et. Dikkat et. Ne bağlısın. Ha, küçük parmağım benimki. Bakayım ne kadar, getir bakayım. Sola zıpla diyor. Left, right. Sola dedi ama. Bak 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 bak. Simon ne diyormuş?
Sim Simon Says.
Simon mu?
Simon Says. Onun dediğini yapacaksın. Mavi.
Mor, bir, mavi, mor, mavi.
Mavi. Mavi.
Bir, mor, mavi.
Mor. Mavi.
Çok acayip oynuyorum. Farkındasın değil mi? Bakalım Simon bu sefer ne söyleyecek?
Mor.
Tekrar mavi,
Mavi. Mor mor. <laughs> Mor, mavi, mor mor.
mor. Ana yeri değişti.
Aa!
Yeri değişti. Kandırdı beni hızlı hızlı yapayım derken.
<laughs>
Mavi, mor, mavi.
Mavi mor mavi. Mavi mor mavi dedim bir.
Ah gene ya.
<laughs> Ya bana ver, senin kafa karışıyor.
Yok yok bir de oynayacağım, dur. Sen karıştırdın oğlum.
<laughs>
O ne lan?
Mavi, mor.
Mor, mavi, mavi, mavi.
Şimdi mor, mavi, iki tane mor yine ama daha o tuzağa düşmem. Ne biçim kandırdı beni ya? Mor, mavi, mor, mor.
Mavi, mor, mavi, mavi.
Demek ki acele etmek hiç iyi bir şey değilmiş.
Mavi.
<laughs> Oğlum gene kafamı karıştırdın ya.
<laughs>
Kafamı karıştırdın ama. Mavi, mor, <laughs> mavi.
Mor.
Şimdi bakayım, daha kandıramazsın.
Mor.
Mor, mavi, mor, mor.
Hayır, mor, mavi, mavi, mor. Mor, mavi, mavi, mor.
Oğlum, mor, mavi, mor.
<laughs> Mavi, mavi. Mavi.
Ha, kandırırsın da, kandırırsın. Bir tane kaldı. Mavi, mavi, masmavi.
Mavi. Mor, mavi, mor.
Mor, mavi, mor. Yeşil, mavi, mor, mavi, mor.
Demiyorum ama. Mavi, mor. Şimdi bana ver.
Yeşil nerede lan?
<laughs> Adam buldu, çözdü.
Ana, ışıklar mı? Işıklar mı yeşil?
Evet.
Ya.
Ben
Ben bilmeden yaptım ama. Başka yol diyor bu. Başka bir yol diyor. Gene aynısını yapacak ya. Mavi, mor, mavi. Mavi, mor, mavi. Aa, yeşil ışıklar sarı oldular. Aa. Mor, mavi, mor.
mavi.
Mor.
Mavi.
Oğlum kafamı...
Mavi.
Mor. Mavi.
<laughs> Mavi.
Mor.
Mor. Hmm. Şimdi bir tane daha bakalım. Kırmızı. Pembe, sarı, yeşil. Mor. Pembe, sarı, yeşil, mor.
Baba kapının yanına gelip atla.
Ba.
Bu ne ya? Aa!
Ha. Burada bunu söndürmem lazım.
Bu, bunu patlatacağım, bu boruyu.
Dur.
Boruyu patlatacağım.
Ne oluyor? O neydi lan, korktum ha.
Boruyu patlat. Maviye gel, maviye. Maviden galiba şeyi. Mavi.
Su herhalde. Ha, gidiyor gidiyor gidiyor, dur.
Aa dur. Burada durduracaksın.
Dur oğlum.
Orada durduracaksın çünkü boruyu patlatacak.
Dur da, da, daha gelmedim.
Dur. Şimdi sarı.
Şimdi sarı değil mi?
Evet.
Son kararım.
Şimdi bam. Patlamadı. Daha da yakından yap. Yakından, daha da yakından mavini.
Aa, tekrar maviye çıkıyoruz. Biraz daha mı?
Bir yeter yeter. Çok oldu galiba.
Çok oldu mu?
Burayı
Ya yanına git ana.
yaptık ya oğlum, ne kızıyorsun ya? Söndürdüm.
Bak.
Ben de yıkanayım mı altında? Aha, anahtarı da aldım. Ama bu yukarı.
Ana tam bir altın oldum.
Ama yukarıdakileri alamadım.
Neyse onlara onlara ama.
Al bir tane de sen oyna.
Arkadaşlar.
Bir level daha oynayalım.
Bakınız hemen bitireceğim bu level'ı. Ondan sonra babam diyecek ki oğlum sen ne yaptın?
Ne, direkt gidiyorsun. Üçüncü defa oluyor bu değil mi? Bir, iki, merdiven geldi.
Şuş.
Başlangıç başlıyor diyor.
Bu ne ya?
Geri mi gidiyorsun yine?
Geri gidiyorum bakıyorum.
Merdiven değişti.
Ana!
O ne ya? Mor.
Mor. Mor.
E devamına baktın mı? Orada mor. E, yok o. O değil. Git, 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 git. Mor.
Mor.
Öbürü neydi?
Orange.
Portakal rengi. Öbürü neydi?
Dur bakmam lazım.
Oğlum hepsini kafanda tutamıyor mu? Yeşil, beyaz, kırmızı.
Yeşil, beyaz, kırmızı.
Yeşil. Yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil, kırmızı, <laughs> beyaz.
<laughs>
Ne? Yeşil, kırmızı, beyaz. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Beyaz. Yeşil, beyaz, kırmızı. Kırmızı, beyaz. Nereye gidiyorsun? Beyaza git, beyaza. Beyaz. Kırmızı, kırmızı, beyaz açma sakın. Ha. <laughs> Bir dakika.
Kafamda tutarım onu. <laughs> Bu ne ya?
Şimdi
Şimdi galiba duracağım burada. Durdum. <laughs> Bu ne ya?
mavi, sarı mı yanındaki?
Aa, sarıya bastım. Sarı, mavi, sarı.
Sarı, mavi, sarı.
Sarı, mavi, sarı, mavi, mavi, mavi.
Üç tane. Ne mavisi oğlum? Öyle miydi? O ne?
Kapı. Bak arkadaş.
Hadi bu level son olsun, tamam mı?
Bundan sonra son.
Evet. Evet. Ben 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 oynayayım mı?
Hayır desene. Ya, sen bunu çok yapamam.
Kolay. Ne diyor oğlum bu? Kolay.
Yanlış taraf.
Ya deni.
<laughs> Yanlış tarafa geçtim.
Oo. Aa, bak burada değişik bir tane renk var. Ötekiler hep başka renk. Bu yeşil. Ha.
Başka yeşil bir kapı lazım diyor. Bak. Burayı anladım.
O zaman bu duvarlardan bir yerden geçmen lazım. Ben biliyorum ama demiyorum.
Başka kapı. Yeşil kapı diyor. Şunu da bir alayım.
Görmedim. <laughs> Şuradan geç.
Hepsi diyor. Ok gösteriyor.
Bir tane de oynayalım.
Ha, bunu oynayalım. Bu tamam işte bitiyor. Bunu yavaşlatman lazım diyor.
Bana ver.
Sen mi yapacaksın? Hadi yap.
Evet. Bu son level.
Ondan sonra bitirelim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. O ne? Iı, lağım suyu gibi. Aa, çamur aktı, yavaşlattı mı? Öyle mi oldu?
Çamur attı diye.
Yapıştırdı. Pıs.
Aa.
Ne yapıyorsun? Tamam. Bugünlük bu kadar yeter.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın ve de like atmayı, abone olmayı unutmamışsınızdır. Görüşürüz.